Biliyor musun, biliyor musun Cabbar? Eskiden çok gençtim. Bu çok güç, iyi değil mi? Evet abi çok iyi şey, değil mi? Şimdi Cabbar kulağını iyi yansıt, beni iyi dinle. Yoksa bunu geçeyim yoluna. Yaradım sana seni. Şimdi bak dinle. Osmanlı çağında bin iki yüz doksan dokuzda ne yapıyorsun lan? Sen kağıtlandın. Yok abi ya sana geldi ha. Şöyle böyle oldu. Buradan kıymalıyım. Ders hiç sevmem. Bir de coğrafya. Koş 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 koş. Oh oh. Oh. Oh selamünaleyküm. Oh. Of tamam şuraya saklanayım ben. Şurası en iyi bir yere benziyor. Yok ya buraya saklamayayım, çok iyi belli ediyor. Şimdi hemen etme buraya bakarız. Tuvalete? Hmm, yok. Ha, belki. Olabilir ya da olmayabilir. Ah, beni çöpten buldular. Bakın diye söylemeyin ha. Tamam mı? Ben buradayım. Evet çok o dediğim gibi. Şimdi soruşun soruyorum. İyi ki dinleyeceksin. Cabbar neredesin sen? Cabbar artık bunun tadını yeme zamanın geldi. Burada mısın? Dışarı çıktım. Öylesine belki gerektiği yok. Hmm. Bayaklar burada tahmin ettiğim gibi. Ne tahmin ettiğim gibi. Evet. Hmm, tamam tamam. Hmm. Neyse. Bakalım neredesin Cabbar? Aha bu Cabbar'a benziyor. Ana Cabbar değilmiş. Sen kimsin lan? Ana. Cinayet işledim. Şimdi bittim lan ben. Neyse. Ben bunu saklamalıyım ama. O sniper. Adam bunu saklıyordu. Ay çakka. Hemen uçmalıyım. Orada bir şey yokmuş lan. Niye bu ne? Yok bir şey. Neyse Cabbar almaz beni. Nereye gitti bu? Şöyle dolaşayım. Cabbar. Merhaba öğretmenim. Ee, e, merhaba öğretmenim. Nasılsınız? Hmm. Şimdi sen niye kaçtın? Sen niye kaçtın? Sen niye kaçtın? Öğretmenim yapmayın.
Tamam mı? Bir de yaptığını görmeyeyim. Yoksa seni cehennemin dibine atarım. Hayır. Tamam mı? Bak şimdi ceza veriyorum. Bak seni öldürmeyeceğim bu seferlik. Bir daha dersten kaçma, tamam mı lan? Tamam mı? Ses çıkarmıyor bile, şuna bak. Korkak seni. Oyna hoca. Şu çiğneyim çok kötü. Hemen beyliğini çağır. Evet, gördüğünüz gibi. Siz şimdi beni dinleyin. Sen, sen takımdan düz değilsin. Şimdi siz ikiniz. Ya dört kaç kişisiniz siz? Dört kişisiniz. Sen çok kötü bir yerdesin. Onun için geber. Tamam bak böyle fizik yedi. Sen de geridesin. Geber tamam. Hmm. Hayır bu değil. Sen yerinde değilsin. Ne yapmalıyım ki oğlum? Geber. Tek sen kaldın. Olamaz. Hmm. Tamam. Sen yapman gereken şey coğrafya dersinden geçmek. Oyuş. Hayır mı? Adam alacağım. Adam ol oğlum, beynini alır. Adam olun, beyninizi alırım ha. O da bir mi var lan? Hey, bizim takımda olmak ister misin? Çakal bak bak. Lan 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 ne bakıyorsun? Geliyor bu. Sen bizim takımda o dövüşüyor. Ay çakal. Şuna bak. Adam al lan. Bak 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 bak. Kaçışa bak. Eşek. Gel lan. Sen kimsin bakalım? Sen kimsin? Sen kimsin? Ah, iyi oldu. Kaçın kalırsa onun, onun arkadaşları geldi. Beni öldürecekler. Allah, adamlar düşünüyor. Cennetine, cennetine. Şimdi ben sniper'ıyla birini vurabilir miyim? Bak şunu vurabilirim. Vuramadım. Bak birini vurdum abi. Değil mi? Evet vurmuşum. Şansım çok iyi gidiyor. Önce beni dövdüler. Bak yine kalktıma dövüyorlar eşekler. Adam ol lan adam. Bak arkadaşları da geliyor. Bak bad boy arkadaşları. Demek öyle ha? Demek öyle. Demek öyle. Buradan kısmet. Şimdi size ben silah arkadaşlar ne mi? Niye olduk yine? Çok sıkıntınız mı? Şimdi tuzağa düşeceğim ha. İşiniz bitmiyor. Abinize selam. Çatışmaya devam. Bu ne? Oha lan silah upgrade mi aldık lan? Lan silah upgrade aldık. Niye? Şimdi sen bittiniz. Gel gel gel. Bak arkadaşına ne yaptım? Gördün mü? Artık yardım edemez sana yani. Adam ol, beynini alalım. Adam olun, adam olun. Okey bak bak yardıma geliyor baba. Kelotos. Bana koş. Geber lan. Şey oh.
Adam olun lan. Diğer kalan nerede? Bu kadar bak bak gel gel. Bittin lan. Ableselam çatışmaya devam. Gel lan buraya. Şimdi sen bittin. Ah, şimdi sen bittin. Ah, vurdum mu? Vurmadım mı? Puh, ah, vurdum valla. Lan sana kellenden vurdum. Allah'ım ya. Gidiyoruz. Ölmüyor adam lan. Adam ölmüyor. Biz mermiyi acıyor. Adam ölmüyor beyler. Adam ölümsüzlüğü bulduk. Ölümsüzlük bulan insan. Evet. Ölmedi. Gördüğünüz gibi adam ölmüyor. Ama kanamadan ölüyordur. O için ben daha kanamayı çoğaltacağım. Onun için kanamayı çoğaltmalıyım. Şöyle çoğaltacağım. Tamam. Kanamayı çoğaltıyorum. Şimdi al sacıyı. Adam al. Şimdi gelelim şeyimize. Bunu ben neden bunu alıyorum? Zaten bir tane şeyimiz var. Yan bu da bebeğim sessizce. Okey baby. Okey. Nükleer bomba mı atsam? Yok lan. Adamı kıydım. Şimdi sana bunun yanına bunu atacağım. Bittin lan sen. Bittin oğlum. Puh, puh. Evet patladı adam. Adam oldu. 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 Lali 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 bom lali lali lali. Lali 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 bom lali yan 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 yan. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlarım çoğalttılar. Oğlum bunlar kaç tane arkadaş var? Bizde o kadar yok. Şimdi bittiniz lan. Şimdi şu çıkın da siz bittiniz. Gelin siz. Baba. Elle yukarı. Ne oldu? Ne oldu beyefendi? Damağınız havada kaldı. Bakın ikiz arkadaşlar. İkiz kardeş. Ha, sekiz kul yap, sekiz kul. Bir işte neydi? O da sekiz kul yapıyor ya. Ah. Bu ölmedi bu. Ölmedi. Tamam öldü. Şimdi ölmeyeceksin. Burada biri var bak bak. O hiç hareket etmiyor. Geliyor, geliyor.
Bak o da koşuyor baba. Kafama göre. Kaçıyor baba. Ben buradayım lan. Ben görmüyorum. Sıkamıyorum. Başka bir yere gelirsin. Baba gördün mü beni? Ha vurdum valla. Öldüm mü? Lan ne ol? Ha. Pompalı pompalı. Haha. Adam ol. Şimdi şurada bir tane daha vardı. O saklandı. Şurada mı acaba? Bak. Baba selamünaleyküm. Aleyküm selam baba. Her şey yanıyor burada. Adam da burada yanıyor. Şey kaldık. Akdeniz içeri ben. Fıyırlınım ha. Ne oluyor yine arkadaşlar geldi. İnşallah. Baba bey geliyor lan. Pompalı pompalı abi. Baba buradan az. Bak gelmeyin lan. Onun da arkadaşları geldi. Tabii sal. Heh. Salın ya. Sık sık. Bak baba nasıl geliyor. Ne diyor baba sen ne yaptın lan? Oradan biri geliyordu baba da. Evet geldi. Al elini. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bak bir daha vuruyor. Nerede o? Bir tane daha vurdu sanki. Bir bak bak. Hoppam. Şimdi. Puh. Kalbimden vallahi var ya. Al bunu. Al bunu. Sonra al bunu al. Şimdi sana geldikçe. Al bunu. Tamam. Ne oldu adamcık? Ne oldu sana beyefendi? Ayağın ayağında mı kaldı? Puh, kapattım ha. Şimdi sizce geldi. Bak burada canı var mı acaba? Belli olmaz. Hemen yakala. Hiç belli olmaz hem de. No, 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 no. Lan. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Puh, o da patladı. Arabadan atladı. Adam oldu. Arabadan atladı. Bu adam bana vuruyor lan. Baksana bak.
Sukulu yapıyor. Baba şekil sukulu yapıyor ya. Baba baba. Bak şekil sukulu yapma. Beynini öldürürüz ha. Sen şimdi naneye girmedin mi? Ne oldu la? Oo, beyni kulağa gitti. Adam bak. Oo, ben de öldüm.